<laughs>
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Biz gene karşınızdayız.
Merhaba. Bak Çanak da merhaba diyor. Tam utanma, hadi utanma. Merhaba Fatih. Merhaba. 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 Merhaba.
Bugün konumuz bize en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Karavancılığa nasıl başladık? Ya da karavancı olmaya nasıl karar verdik? Bu aslında çok çok uzun bir yolculuğun hikayesi diyelim size. Ben çok eskilerden beri gezmeyi çok seviyorum. Bir sürü yeri gezdik, bir sürü yeri dolaştık zamanında. Ama hep turlarla gezmiştik ve turlarla bu işin güzel olmadığının farkındaydık. Yani hızlı hızlı koşuşturmacalı bir telaşı içerisinde orası senin, burası senin. Hiç hoşunuza gitmeyen yerlerde serbest günler, hadi gidin gezin kendiniz kafanıza göre olayları. Çok mecbur kaldığımız yerlerde evet. Ama sonra bir Venedik, İtalya turu, bir de Avustralya turu planladık kendi başımıza. Bunlar Haluk'tan önce olan olaylar. Ve arabayla gezmenin gerçekten çok güzel olduğunu ben tadına vardım. Dolayısıyla Haluk'la evlendikten sonra da Haluk'u buna ikna etmeye çok uğraştım. Gezelim, arabayla gezelim.
Yok, ben ikna olmaya zaten teşneydim ki.
<laughs>
<laughs>
O da iyiymiş. Hazıra bakıyordum zaten diye. Ama biz ikimiz de emekli olunca ve emekli halimizle bu geziler nasıl yapılır diye düşününce oturduk, bir plan yaptık, bir karar verdik ve dedik ki bu gezilerin en büyük maliyeti yatacak yer, yani oteller. Otellere para vermek. Bizim otellere paramız olmadığı için gezemiyoruz. O zaman içine yatacak bir araba bulmamız lazım. Ve içindeki yatacak en uygun arabanın araştırmasına giriştik. Fuara gittik. Araba fuarına, İzmir Araba Fuarı'na. İzmir Araba Fuarı'ndaki bütün arabaların büyük arkasına yatılabilecek uzunluktaki bütün arabaların içlerini inceledik.
Ha, evet, doğru.
Doblosu, işte Opel'i, ne bileyim ben Dacia'sı vesairesi, bütün arabalara baktık. Evet, Caddy bunların arasında en pahalı kalanıydı. Ama koltukları çıktığı zaman alt kısmının dümdüz olması ve içinin hiç bizi rahatsız etmiyor olması bizim çok kafamıza yattı. Çok büyük bir şansımız vardı. Çok yakında birisinden, yani yakındaymış aslında. Biz şeyde bulduk, bir satış sitesinden bulduk bir tane Caddy'yi. Bir sene kullanılmış ve kendinden başka hiç kimsenin kullanmadığı tertemiz bir arabaydı. Aldık ve biz bize göre hemen yola çıkacaktık. Nisan ayıydı aldığımızda. Hemen gezmeye başlayacaktık, dolaşacaktık ama bir türlü cesaret edemedik. İşte işti, güçtü, o bahaneydi, bu bahaneydi falan filan derken 2016'nın yaz tatiline doğru falan bir zamanını bulduk. Hala daha böyle bir cesaretimiz yoktu. O arada arkadaşlarımız bizi aradı. Bayram tatiline beraber çadır kurmaya gidelim mi diye.
Ne çadır?
Biz çadır kuramayız. Biz nasıl kuracağız çadır dedik onlara. <laughs> Yapamayız, olmaz, beceremeyiz, hiç tecrübemiz yok. Biz dediler yardım ederiz size. Ama bir çadıra ihtiyacımız var. Ben düşündüm. Tabii ki bizim evde her zaman her şey bulunabildiği için <laughs>
<laughs> İnanılmaz bir çadır da vardı.
çadır da vardı. Oğlum için yıllar yıllar önce aldığımız bir tane çadırımız vardı.
<laughs>
Oyun oynasın diye ama gerçek bir çadırdı. Bahçeye kuruyorduk. O çadırı çıkarttık. Evin içine kurduk. Baktık sağlam görünüyor. Böcekler falan yememiş. Her poller falan sağlamdı. Tamam, altına iki tane mat alırsak bu bizim işimizi görür dedik. Ama bir baktık matlar çok pahalı. Yani iyi matlar çok pahalı. Ucuz matlar çok ince. Biz yerde yatmaya alışkın değiliz. Her tarafımızı ağrıtacağız. O arada bir arkadaşımız bize fikir verdi. Basmanede yataklar satıyorlar, onlardan alsanıza diye. Fiyatını bugün bile hatırlıyorum. Gittik oradan bir yatak bakmaya. Sünger yatak 2 tane 60 liraya aldık. Arabaya attık. Çadırımızı da attık. İşte tencere, tabak, piknik masası, sandalyesi falan filan. Hevesle 2 tane sandalye aldık. Bir tane masa aldık. Çıktık yola gittik. Maceralı bir yolculuktu. Onlarla bir hafta birlikte olmanın arkasından geri dönerken arabanın arkasındaki pandizot kırılmıştı ağırlıktan dolayı. <laughs> Pandizot bu ticari araçların üst tarafına ikinci kat olarak konulan alan. Onun kenarındaki tutma yerleri kırılmıştı. Yeni aldığımız sandalyeler kırıktı. Ondan sonra şeylerimiz başka çadırımızın polleri kırılmıştı. Artık o ön tarafının polleri kırılmıştı. Çünkü çok eskiydi. Ama biz çok hevesliydik. Ama olmaz ki böyle çıkmamız lazım diye düşünüyorduk. Geriye döndük. Haluk ahşaptan yeni bir pandizot yaptı arabanın üst tarafına. Kenarları olan.
Evet, eski yani orijinal panzotlu bir MDF onun üzerine koyup <laughs> kalıbını çıkarttım. Dekopaj kestik. Ondan sonra pandizot.
Bir de kenarlarını yaptı. Kenarlarını delikler yaptı ki böyle çengelleri takabilelim diye.
Evet.
Ondan sonra bir tane çeşmeli su bidonu aldık. Bir tane tüpümüz, sünger yataklarımız zaten var. Gittik çok güzel bir tane yazlık kışlık 3 kişilik, ben kiloluyum biraz daha rahat edelim içinde diye güzel bir çadır aldık. Böyle diye atınca 2 dakikada kurulan çadırlardan. Yiyeceklerimizi, içeceklerimizi doldurduk arabaya. Ver eline kefken dedik. Kefken Kerpe'den başladık bütün Karadeniz'i dolaşmaya. Bir 3-4 gün yanımıza aldığımız yiyeceklerle idare ettik. Önceleri çadır kuramadık. Çadırı kenara koyup arabanın içine sünger yatakları atıp arabanın içinde yatarak devam ettik. Sonra yavaş yavaş çadır kurmalara alıştık. Bulduğumuz böyle çok sıcak olan yerlerde, rahat ettiğimiz yerlerde çadır kurduk. O yolculukta 2 kere ya da 2-3 kere acemiliğimizden dolayı korktuğumuz zamanlar oldu.
İki tanesi benim yüzümden, bir tanesi biraz Haluk'un yüzündendi. Biri Samsun'da bir yere kurmuştuk çadırımızı. Araba önümüzdeydi. Tam, tam uyumak üzereyken dışarıda sesler duyduk. Ben kafayı bir çıkarttım. Biraz ilerimizde gençler toplanmışlar. Arabanın arkasını açmışlar. Sandalyeleri çıkartmışlar. Kafa çekiyorlar. Ama bu arada da arabalarla yolda spin atıyorlar falan. Ben dedim bunlar bu içkileri bitirdikleri zaman o spin atmalar biraz daha uzarsa bizim çadırın üstünden geçerler. Çok da umurlarında olmaz çünkü farkına varmazlar olayın ne yaptıklarının. Kafayı bulmuş olacaklar. Çünkü çok ıssız sessiz bir yer. Tam uyumak üzereyken Haluk'a o kadar çok mızıkladık ki toplandık kalktık. Samsun'un öbür ucuna gittik. Bandırma vapurunun hemen dibinde Yeşil Park'ın altında, yeşil çimenlerin üzerine kurduk. 40 kilometre de bu arada mesafe var arasında.
Aa, fena çektimler. <laughs>
Orada uyuduk gece. Bir tanesi oydu. İkincisi Cizre yakınlarında bir yerde böyle Çamlı Koy ya da Çamlıtepe diye bir yerde. Oraya kurduk. Çok da güzel bir manzarası vardı. Arabanın gene önüne kurduk çadırımızı. Gece çadırın içine yattık. Çakalların uluma sesleri gelmeye başladı. Ben oturdum. Ne yapsak? Arabaya mı gitsek? Arabaya gidemeyiz. Çok sıcak çünkü. Arabanın içinde ölürüz sabaha kadar. Ya çakallar buraya gelirse falan. Ondan sonra uyumuşuz. Farkında değiliz. Orada onlarda bir problem yoktu. Üçüncüsünde Haluk birazcık korktu aslında bakarsanız. Çünkü o şey dedi, Zigana'nın tepesindeydi. Bir parkta duralım dedik. Parkta şey dediler bize. Buraya ayı gelir. <laughs> Ayı gelir ne yapacağız? O zaman biraz daha ilerledik. Bir yayla bulduk 5-6 evlik. Buradan onlara da selam olsun. Onlar bize evlerinin önlerini açtılar. Gece kaldık orada. Ama gece biz onlarla bayağı bir muhabbet ettikten sonra tam yatarken evin sahibi çıktı dışarıya bayağı bir patır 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 ateş etti. Haluk dedi ne oluyor? <laughs> Ama yattık uyuduk. Bir tane de kocaman köpekleri vardı.
Savaş mı çıktı, ne oldu?
O çok güzel günler geçirdik. Ve biz bu şekilde Tiflis'e kadar gittik. Yani Gürcistan'a geçtik. Gürcistan'dan Tiflis'e kadar gittik. Geri döndük. Kars'a, Kağızman'a gittik. Kağızman'ın orada başımıza bir ufak sorun geldi. Çünkü çok derin bir uçurumun yanından geçiyorduk. Biz batonlarla bir mağara arıyorduk. Mağara meğerse yıkılmış yağmurda. Dönerken ben korktum, arabaya binmedim. Batonumu aldım. Ben yürüyerek iniyorum. Sen arabayı getir dedim Haluk'a. Haluk da bu arada bir inek dışkısının üzerine batonuyla bastırmış.
Farkında olmadan onu da daha sonra bastonu katlarken elime sürmüş, elime sürdüğümün farkında değilim. Ve ter aktığı için onu yüzüme sürdüm. Yüzüme sürdükten sonra fark ettim. Bir yediğimi <laughs>
<laughs> Evet. Bundan da mikrop kapmış. Tabii biz onu bana söylememişti orada böyle bir şey başına geldiğini. Sonra biz Erzurum'a gittiğimizde Erzurum'da Haluk'ta bir nefes tıkanıklığı, ter, ateş vesaire başladı. Acile gittik. Acilde dediler herhalde alerjik astımı azdı. Serum falan verdiler. Bizi yolladılar. Biz çıktık, yola devam ettik. Sivas'a doğru giderken Sivas yolunda Haluk iyice mideyi bozdu. Alttan üstten berbat bir durumda. Her 10 dakikada bir bana dursana diyordu. Artık arabayı ben kullanmaya başlamıştım. Orada acile gittik. Acilde tekrar serumlar takıldı. Dediler ki siz bir şekilde tahlil yaptılar.
Tahlil yaptılar.
Bir şekilde enfeksiyon kapmışsınız. Ne yediniz, ne içtiniz, ne oldu? Sonra Haluk onu da düşününce aklına geldi. Ben dedi yedim. <laughs>
<coughs> Büyük bir
Büyük yemişim. Ve <coughs> oradaki olaydan sonra paldır küldür biz Ankara'ya, Ankara'dan da İzmir'e geri döndük son sürat ve gezimize orada son verdik. O gezinin arkasından bir gaza geldik. Amerika'ya gidelim biz dedik. 6 aylık uçak biletimizi aldık. Her şeyimizi hazırladık. Biz dedik Amerika'ya gidiyoruz. Amerika iç uçuşlarımız var ve orada karavan alacaktık. Gezecektik. Yıl 2016 ve birdenbire darbe girişimi oldu.
2016 Eylül 25.
Eylül'ün 25, yani darbe girişiminden önce almıştık zaten biz biletimizi. Neyse inşallah biz gidene kadar sorun olmaz çıkarız dedik. Eylül'ün 25'inde tam çıkacağız. Havaalanındayız. Valizleri verdik. Bize dediler ki siz bir buraya bir gelin bakalım. Nereye gidiyorsunuz?
Dur komşu.
<laughs> Pasaportlarımızı elimizden aldılar.
<laughs>
Ne olduğunu anlamadık. Karakola gittik. Emniyete gittik. Yurt dışı yasağınız yok. Bilmiyoruz ne olduğunu dediler. Onlarca, yüzlerce mi diyeyim artık dilekçeler yazıldı. Ohal kapsamında veremediler pasaportlarımızı. Biz bu arada dedik ki artık madem evdeyiz gidemiyoruz. Oğlanı da göremiyoruz. Ben evde hüngür hüngür ağlıyorum. Haluk yettin artık sen, hadi biz bir çıkalım dışarıya dedi. Ve arabayı biraz geliştirmeye karar verdik.
Geliştirme.
Arabayı geliştirme kapsamında bir sürü video seyrettik ve İzmir'deki bir karavan imalatçısına gittik. Dedi ki biz böyle böyle kedimizin arkasına birazcık sistem kurmak istiyoruz. Bunu yapabilir misiniz acaba?
Bu kedimizin arkasında değil.
<laughs> Volkswagen kedimizin arkasına bir sistem kurmak istiyoruz.
<laughs>
Bunu bize yapabilir misiniz? Adamlar dediler tabii yaparız. 10 bin lira isteriz. 3 ay sonra başlarız. 4. ay size veririz. Aylardan Kasım. Olacak Ocak, Şubat. Bu adam benim ağlamama zırlamama nasıl dayanacak o kadar ay? Artı bizde 10 bin lira ekstradan onun işini yaptıracak bir para yok. Ne yapsak ne yapsak derken Haluk dedi ki ben bunu kendim yaparım. Ve iyi dedim, sen yaparsan ben de minderlerini dikerim içine. Ne olacak yani? Sen mobilyalarını yap, ben minderlerini dikeyim.
Minderlerdeki şey, evet.
Evet, neyse Haluk oturma odasına bir sistem kurdu. Oturma odasındaki eşyaları boşalttık. Ve orada bu imalatı oturdu, önce planlarını yaptı, çizimlerini yaptı, ahşapları kestirdik, kenarlarını yaptırdık ve geldi imalatını burada yapmaya başladı.
En zorlu kısmı tabii ki bunun şey. Projelendirme ve projelendirdikten sonra da ölçülerini alma. Ölçülendirme daha doğrusu.
O ölçülere göre kestirdi, ayarladı her şeyini.
Kesmek için.
Ben minderleri dikeceğim diye söz verdim ya. Minderleri dedim şuradan süngerleri alalım ahşapları almaya giderken. Sen onları yaparken ben de evde bunların sünger kılıflarını yaparım. Gittik süngerleri kestirmeye.
Of.
Kumaşları da aldık.
<laughs>
Adam dedi ki ben ücretsiz bunları size dikivereyim isterseniz. Ya gerçekten mi? Evet, fermuarlı falan. Tamam. Ne kadar sürer? Bir saat sonra gelin alın dedi. Bir saat sonra ben minderleri hazırlamıştım. Ama Haluk hala daha ahşapları kestiriyordu. Tamam, ben dikmemiş olabilirim ama dikilmesi için elimden gelen her şeyi yaptım ve hazırdı minderler kesinlikle.
Evet, tabii tabii.
Neyse, sonuç olarak minderler vesaireler her şey dahil ve biz üstte bir tane güneş paneli taktırdık. İnvertör aldık. Hepsi dahil 2500 lira para harcadık arabaya.
Hı hı.
10.000 lira yerine 7500 lira cebimizde. İzmir'den ince ince <laughs> evet, İzmir'den ince ince bütün sahil şeridini dolaşarak nereye kadar gittik?
Zarardan kâr. <laughs>
Hasankeyf'e kadar gittik.
Hı hı.
Ama bu bize 3 ay sürdü bizim için. Antalya'yı baştan başa geçmemiz bile bir aydan fazla sürdü. Çünkü her gün 30 kilometre falan yol gidiyorduk.
Hı hı.
Duruyorduk, geziyorduk, devam ediyorduk. Bunun bir kısmını blogda yayınladık, bir kısmı kaldı. Hasankeyf'e kadar gittik. Artık kış gelmişti. Daha ileriye gidecektik ama gidemedik. Yavaştan geri döndük.
Dönerken Kayseri gördük.
Ama Kayseri bize belediye başkanının ve Haluk'un sayesinde
Gereksiz nazik kibar bir.
evet, Kayseri gibi soğuk bir yerde sokakların hepsini granit kaplamışlar. Granit kar yağdığı zaman kayıyor doğal olarak. Onların üzerine de yere insanlar kaymasın diye dar şeritler halinde bukle plastik halı atmışlar. Biz Haluk'la oradan yürüyüp medrese gezmeye gidiyorduk. Orada karşıdan bir anne kız geliyordu. Haluk gereksiz bir nezaket örneği göstererek kenara granitin üzerine çıkarak onlara yol vermeye çalışırken çatırtı duyduk. Haluk'un ayağından geliyordu ses. Haluk yerdeydi.
Ve inanılmaz bir şekilde canı yanıyordu. Sağ olsun oradan çocuklar, iki tane genç delikanlı arkadaş kalktı, onu kenara oturtturdu. Hatta montlarını çıkarıp üstünden yere attılar, üstüne oturtturdular, karın üstüne falan.
Vallahi yani hiç.
Bayağı bir zaman işte dinlendi etti falan. Yok, hastaneye gittik. Çatlak dediler bize. Çatlak değilmiş aslında. Tendonlarda incinme varmış ama çatlak dediler.
Düşünün Kayseri'nin soğuğunda biz top gibi giymişiz. Kayseriler alışkınlar tabii ki soğuğa. Montla dolaşıyorlar. İçlerinde kısa kollu tişörtler. <laughs> Ve montu çıkartıp bana verdi, beni de altıma koydu. Yere oturabileyim diye.
Yani Allah razı olsun onlardan, başka bir şey demiyoruz. Sonra biz paldır küldür gene son sürat Ankara'ya. Ankara'da 1-2 gün kaldık erkek kardeşim de Haluk'un. Baktık uzun süre kalmamız gerekiyor. İzmir'e geri döndük ve o geziyi de sonlandırdık. Ama dedik ki biz olmuşuz.
Ve hala bu 90 günlük rekorumuza ulaşamadık.
Ve uzun bir yolculuktu ve güzel bir yolculuktu. Tam 90 gün gezmiştik. Biz böyle olunca baktık Haluk'a, dedik ki içinde tuvalet bile olmayan böyle küçücük bir arabanın içinde kar kış dinlemeden biz bu şekilde gezebildiysek ve maliyetlerimiz tabii biraz artıyor kış olunca, dışarıda yemek falan yapamıyoruz. Bizim bir karavan yapma zamanımız gelmiş. Ve bir karavan yapmaya karar verdik. Ondan sonra her yerde karavan aramaya başladık. Bütçemize uygun bir karavan bulalım diye uğraşıyoruz. İşte 30 bin lira, 40 bin lira civarında. İnanılmaz acemiyiz. Karavanların o fiyatta olanlarıyla daha pahalı olanların aynı olduğunu düşünüyoruz.
Ya acemiyiz ama karavanlar içine bakıyorsun, ediyorsun, gene hepsi tek tip karavanlar var. Tek tip olmayanların da dizaynları bir garip, çok acemice yapılmışlar. Fiyatı uygun olanlar içlerine normal ocaklar kullanılmış. Çok derme çatma geliyor bize, bir türlü içimize sinmiyor. Neyse, böyle yani.
Güzel bir mutfağı falan güzel, yabancı bir çıkma karavandan yapılmış. Yani kendi yapmıştı adam ama mutfağının falan Avrupa karavandan çıkma bulmuş yapmıştı. Hani ikinci elde falan.
Hı hı.
Bir tane karavan bulduk. Tamam dedik, biz bunu alacağız. Kapora verdik adama. Adam bize sonra son anda dedi ki ama bunun temiz su ve pis su deposu yok. Nasıl yok? Yani deposuz karavan olur mu? Tuvalet ne yapacağız? Tuvaleti var içinde bilmem ne falan. Yaptırmadım daha dedi. Dedik o zaman yaptır, yaptırmadan almayız. Peki dedi, biz beraber atladık gittik.
Yalnız o değil. Tabii karavan ruhsatı alınmamıştı.
Neyse atladık gittik karavancıya, karavan deposunu yaptırmaya. Karavan deposunu yaptırmak için adamla anlaştık. Arabayı bırakırken o bize dedi ki bu arabaya kaç para vereceksiniz? Şu kadar para vereceğiz. Ben de o parayı size bu karavanın yenisini yaparım. Siz arabayı alın gelin, boş verin bunu. Tamam dedik. Adama dedik ki biz vazgeçtik. Adam bize bir sürü şey söyledi. Hatta mesajlarda küfür bile etti. Kaporamızı geri vermedi. Kaporamız zaten sende kalsın diye biz söylemiştik ona ama yani böyle bir şey olamaz. Çünkü bize baştan söylemediği şeyler çıktı aslında arabada. Neyse biz ertesi gün hadi dedik bir gidelim Otokent'e dolaşalım. Otokent'te dolaşırken şu andaki karavanımız olan araba bizim ilk baktığımız arabaydı. Baktık ona, fiyatını gördük, konuştuk. Dedik ki adama akşama kadar bir müsaade et, biz bir konuşalım. Çünkü parayı oraya verirsek İçini yaptırmaya paramız kalmıyor. Ne yapacağız hani falan diye düşünüyoruz. Bu arada da başka arabalara bakıyoruz. Sonra kredi alıp yapmaya karar verdik. O arabanın da o kadar kıymetli ve zor bulunan bir araba olduğunu da farkında da değiliz aslında. Kilometresi falan iyi, araba güzel. Bir tane daha aynısından bulduk. Bundan 3000 lira daha pahalı ve kilometresi çok daha fazlaydı. Biz dedik bu arabayı alalım. Bankaya gittik. Banka o gün hızlıca biz krediyi çıkarırız dedi. Adamla konuştuk, biz kesin alacağız, sana bir kapora bırakalım ama yarın anca çıkacak. Yani akşama çıkacak, yarın alırız. O da tamam dedi. Ertesi gün götürdük. Arabaya baktırdık. Aldık. Ve işte ondan sonrasını başka bir videoda anlatalım. Bence çok uzun oldu. Çünkü bundan sonrası çok uzun bir hikaye.
Evet, karavan yaptırırken nasıl
Dolandırıldık.
düdüklendik. <laughs>
Bundan sonrası çok uzun oldu. Çünkü düdüklendik, dolandırıldık gerçekten. Çok büyük sıkıntılar çektik. Bir yazımıza ve bir sürü paramıza mal oldu. Bunları ben bir vlogda anlatmıştım zaten ama bunları detaylı bir şekilde başka bir videoda size tekrar anlatırız. Şimdi bizim bu konuşmalarımızın arkasından başka karavancılar karavan hayatına nasıl başlamışlar? Bir de onları seyredelim. Haftaya görüşmek üzere diyelim sonra da. Hoşça kalın.
Vay.
Karavan almak eşimin fikriydi. Biz ondan önce de yine teknede kalıyorduk. Yaz dönemi 4-5 ay teknede yaşıyorduk.
Bir alışkanlık var yani.
Bir alışkanlık var, evet. Fakat tekne çok pahalı olduğu için ve ortam da benim çok hoşuma gitmiyordu açıkçası. Daha kibirli insanların olduğu, daha böyle insani ilişkilerin daha az olduğu bir ortamdı. Fakat teknenin de ayrı bir güzelliği var, onu da unutmamak lazım. Fakat ben karavanı çok sevdim. Karavanla daha çok yer görebiliyorsunuz ve daha fazla gezi imkanı oluyor. O yüzden karavan dostlukları da başka güzel oluyor. Onun için biz karavanı çok seviyoruz.
Ne zamandır karavancılık yapıyorsunuz?
Benim bu aşağı yukarı 15. karavanım.
Oo maşallah.
Yurt dışında devamlı. 87'den beri karavan.
Peki nasıl karar verdiniz ilk karavana başlamaya? Sherlock. Sherlock buraya gel.
Nasıl karar verdik? İlk karavanı çadırla başladık zaten ilk önce. Ondan sonra böyle karavan gruplarında gördük karavanlarını. Ufak bir minibüsle başladık. Sonra yavaş yavaş büyüttük yani.
Nevin Hanım ve Kemal Bey, siz karavan sahibi değilsiniz ama olmak istiyorsunuz ve şu anda adım atıyorsunuz.
Evet.
Peki neden?
Doğada olmak.
Yani nereden bu karavana sardınız?
Doğada olmak,
Yapabileceğinizi nasıl düşünüyorsunuz? Kadınlar genelde korkuyorlar bu işten.
doğayı sevdiğimiz için diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum eşim ne der bu konuda.
Ben dünya benim evim diye her yerde rahat edebileceğimi düşünüyorum.
Peki karavan olduktan sonra nereleri gezmeyi düşünüyorsunuz?
Arabada önce İzmir'e yakın çevre, sonra da Ege olabilir.
Yurt dışı?
Ege olabilir.
Şu anda düşünmüyorum.
Yurt dışı pek olmaz gibi geliyor yani.
Şu anda Türkiye için düşünüyorsunuz sadece.
Şu anda evet. Evet.
Karavancılığa nasıl mı başladık?
Önce kız kardeşim sayesinde çadır olarak kampinglerde birkaç sefer kamp yaptık.
Çok eski yıllardan beri karavan sahibi olmak bizim için bir ütopyaydı aslında. Hayal ediyorduk, sadece hayal ediyorduk ama bunu gerçekleştirmek için bir çaba da sarf etmiyorduk açıkçası, öyle değil mi Denizciğim?
Evet, doğrudur.
Sonrasında bu çadır kampını tadını alınca ve orada karavancı arkadaşlarımızla tanışınca bu sefer biz de karavan için ciddi özverilerde bulunmaya başladık. Ciddi çaba harcamaya başladık ve ilk fırsatta da Osmancan'ı satın aldık.
Böylelikle de karavancılık hayatımız başlamış oldu. Tabii ki bunun yanı sıra ihtiyaçlarımız nelerdir diye düşündük. İlk başta bizler için en önemlisi buzdolabıydı. Büyük bir buzdolabı alarak ve enerjimizi ona uygun şekilde getirerek seyahatlerimize başlamış olduk.
Benim için de olmazsa olmaz mutfak ve banyoydu. Tabii içinin ufak tefek dokunuşlarla kendimize göre düzenledik. Çok mutluyuz karavancı olduğumuz için. Çok güzel arkadaşlar edindik. Çok güzel bir çevremiz, dostlarımız var. Yapmak isteyen herkese bu konuda teşvik veriyoruz. Herkes bunu denesin diyoruz. Biz çok mutluyuz, öyle değil mi?
Evet, gerçekten doğayla iç içe yaşamak, tabiatın içinde olmak çok mutluluk ve huzur verici bir olay.
Koronavirüs yüzünden evdeyiz şu sıralar. Osmancan'a böyle uzaktan bakıyoruz. Osmancan bizim karavanımızın adı bu arada. Hepinizi sevgiyle selamlıyoruz.
Hoşça kalın.
Seferihisar Ürkmez'de oturmaktayız. Bir seneye yakın karavancı olmaya karar verdik. Burada da mutluyuz.
Peki karavancı olmaya nasıl karar verdiniz?
Valla gezmeyi sevdiğimiz için ansızdan bir gün eşim devamlı evde ya, çoluk çocuk evlendi.
Gezmek.
Kendimizin meşgalemiz yok. Hep internetlerde takılıyoruz. Bir gün baktım eşim devamlı internette okey oynuyor. Ben öylesine ya el işi yaparız ya işte ev işi, bayanların bildiğin gibi. Dedim eşime, sen dedim neden boyuna okey oynuyorsun ya? Bir karavan araştırsana dedim. Ondan sonra eşim de bir gün önceden zaten karavan araştırmış. Hani beyinlerimiz birbirine iletişim yapmış.
Siz onun için evlisiniz galiba.
<chuckles> Aynen öyle.
<laughs>
Ondan sonra öyle derken eşim de dedi ben dün baktım dedi çok güzel karavanlar var. Ondan sonra ben de öyle sana söyleyecektim. İkimizin fikri bir oldu falan. Öyle ben ondan o fikri alınca hemen internette sarılırsın. Vızır vızır internet arıyorum. İnternetten karavan arıyorum. Eşimden daha çok yani ben meraklıyım. O yüzden Birkaç yere baktık. Denizli'ye gittik, Antalya'ya gittik, İzmir'de sağda solda araştırırken en son Manisa'dan bir doktor arkadaştan karavanımızı aldık. Çok mutluyuz şu anda.
Hayırlı olsun. Peki, karavanda yaşamak nasıl?
Valla karavanla yaşamak derken bizim bu karı koca ikimizin de gençlik hayaliydi.
İkiniz eşit olarak karar verdiniz yani.
Evet, ikimiz eşit olarak karar verdik ama çocuklar yüzünden hep erteledik. Ertelediğimizde de binlerce kere pişmanız. Keşke çocuklarla yapsaymışız. Çocuklar evlenip çocuk sahibi olduktan sonra başladık bu işe. Biz mutluyuz. Bir ay falan durduğumuz zaman bir şeyler oluyor.
Evde durduğunuz zaman.
Evet, soğuk ve sıcak hiç dinlemeden çıkıp gezmeye çalışıyoruz.
Karavana 2007 senesinde bypass olduktan sonra doktorum denizi, tekneyi bize yasakladı, yelkeni. Yani yorulursun diyerek. Biz de ne yapalım? Kahve kültürü yok, başka kültür yok. Bizi İzmir Kamp Karavan Derneği kurucularından çok sevdiğim kardeşim Gürsel Kaya karavancı yaptı. Karavancı olduktan sonra da o işi öğrenmeye çalıştık. 13 yıldır karavancıyız.
Peki siz buna istekli miydiniz yoksa eşinizin isteğiyle mi girdiniz bu işin içine?
Önce bir deneyelim dedik nasıl bir hayat. Tekne hayatına alışınca karavanda da hani yapabiliriz diye düşündük. Öylelikle bu işe girdik. Ama çok hoşum, çok memnunum.
Memnun musunuz?
Benim ismim Cansel.
Karavan hayatına nasıl başladınız soralım öncelikle.
Hayal kurarak. <laughs> Önce oradan başladık.
Kaç senedir yapıyorsunuz?
3.
Peki ikiniz de istekli miydiniz?
Tabii. Evet.
Ama siz aynı zamanda bisiklet kullanıcısınız da ve Avrupa'yı da dolaştınız galiba bisikletle ya da
Evet, bisikletçiyiz, evet. Bisikletle hayır yapmadık. Motorla var.
motorla yaptınız.
Evet.
Herkese merhaba. Sema ben. Buyurunuz Cengiz Bey.
Ben de Cengiz Ertörer.
Evet, bu koronalı günlerden dolayı böyle biraz renk olsun diye bu şekilde sizin karşınıza çıkmak istedik. Biz neden karavan aldık? İstersen Cengiz sen başla.
2016 yılında karımın hayaliydi. 10 yıl, 10-15 yıllık hayaliydi. 2016 yılının Aralık ayında bir karavan aldık. Hemen götürdük bir karavancıya teslim ettik. 2017'nin Mart ayında teslim aldık karavanımızı ve o günden bugüne de karavanla dolaşıyoruz.
Evet, benim hayalimdi. Yıllarca masa başında dört duvar arasında hep hayalini kurduk. Gerçekleşebileceğini hiç tahmin etmiyordum. Çünkü çocuk, işte ne bileyim başka masraflar ön planda oluyordu. Daha sonra emekli olduk. Bir süre daha çalıştık. Fakat düşündük ki bizim bir tane hayatımız var. O yüzden hayatımızı hani istediğimiz şeyleri yapamadıktan sonra hani bir anlamı olmayacak diye düşündük. Ve 5 yılda karavan için çalıştık. Daha sonra 2016 yılında aracı alıp karavan imalatçısına verdik. Kendim dizayn ettim içini. Çünkü bence karavan herkesin kendi alışkanlıklarına göre butik olarak yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Biz biraz yayılmayı sevdiğimiz için böyle arkasını kanepe şeklinde yaptırdık. O çok da güzel oldu. 2017'nin Mayıs'ından beri de geziyoruz. Bu tamamıyla hayalle başladı. Fakat dünyanın gerçekleri varsa hayalleri de var. Ve biz hayalimizi gerçekleştirdik. Herkese tavsiye ediyoruz. Bence gerçekten istiyorlarsa herkes karavan hayatına başlasın. Olabildiği kadar, ille içi dört dörtlük olması gerekmiyor. Ne imkanınız varsa. İçine bir yatak atın, bir tane damacana su koyun, bir tane portatif tuvalet koyun, bir tane tüp alın, tencereniz, tabağınız. Çıkın yollara. Yollarda hayat var.
Yollarda hayat var, hayat.
İnşallah herkesin hayali gerçek olur.
Herkesin hayali gerçek olsun inşallah.